Evet, yirmi bir Kasım haftasından herkese selamlar, bol kazançlar. Yerli piyasa kararsız devam ediyor. Üst seviyelerde şu anda. Yabancılarda bir düşüş var. Kriptolarda da negatif hava devam.
Emtia piyasalarında dolar aynı seviyeyi korumaya devam ediyor. Kur korumalılar dolardan bir kazanç elde edemedi. Altın, gümüş güzel görünüyor. Onlardaki patlama halen daha bekleniyor.
Tokat'taki olayı izlediniz mi videosunu? Eğer izlemediyseniz izlemeyin. Kötü bir durum, medikal park alındı falan dediler ama çalışanlar için. Umarım öyledir. Diğer yandan insansız savaş uçağımız da uçuşlarına başlayacak. Bu arada herkes için güzel bir hafta olsun. Umarım bol bereketli güzel işleriniz olur. Güzel güzel haberler alırsınız. Bir de piyasalar konusu var. Borsa tarafında çok çok dikkatli olmak lazım. Şu piyasadan bir yabancı çıkışı var. Yani yabancı Türklere satıp satıp gidiyor. Ee, bir anda da girdiyseniz sorun yok. Ama şu anda çok fazla giriş yapmak mantıklı değil. Elinizdekini tutsanız nasıl düşünüyorsanız. Ama hemen vurkaç yapanlardansanız, tradersanız veya çok kısa vade düşünüyorsanız şu an giriş yapmak mantıklı. Kripto tarafında da düşüş devam ediyor. Biraz daha düşecekmiş gibi görünüyor. Bakalım, iki bin yirmi Circle var devam eden. Bugüne kadar hep öyle olmuş. üç yılda bir düşüp daha sonra kat ve kat fazlasına çıkmış. E batan borsa.
Merhaba, iyi akşamlar. Bugün borsamız uçtu kaçtı. Dolar güzel devam ediyor. Aynı seyirde. Altında herhangi bir yükseliş yok. Kripto paralar yatay seyirde yükseliyor, alçalıyor. Biraz daha aşağı doğru yolları var gibi görünüyor. Diğer yandan Belçika'da dört günlük çalışma süresi başlamış sanıyorum. Bir de Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye beş milyar dolar yatırmak gibi bir söylenti var. Böyle bir şey olursa dolar kızartma yapılır. Biraz aşağı çekilebilir. Ne kadar ilgilendirir sizi bilmiyorum ama beni de çok ilgilendirmiyor. Bir de Armağan Çağlayan kanser olmuş. Evet, bugün durum böyleydi.
Evet, herkese günaydın. Bugün Öğretmenler Günü. Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Saygıyla önlerinde eğiliyorum. Eğitimci olmak çok başka özel bir durum.
Diğer yandan piyasalarda dolar ve altın yine sabit devam ediyor. Kur korumalılarda bir aksiyon yok. Ne demek istiyorum? Belirli bir faiz alıyorsunuz ve dolar yükseldiği kadar da kazanıyorsunuz. Fakat yatırdığınız tutarlara yaklaşık olarak aynı olduğu için şu anda sadece verilen faizden bir şeyler kazanabiliyorsunuz. Diğer yandan Kiev tarafı var. Kiev'de de çok kötü olaylar oluyor. Söz konusu Kiev, Rusya, Ukrayna, Türkiye değil. İnsanların ölmesi. Ee, umarım bu tarz şeyler devam etmez ama dünyanın birçok yerinden de aynı haberleri alıyoruz. Günün diğer önemli konusu da Ö T V matrahlarındaki indirim. Benim gördüğüm kadarıyla çok böyle büyük bir indirim yok. Öncesinde bir tek Hyundai i yirmi sınıra giriyordu. Fakat şu anda da birkaç araç daha girecek ama yılbaşında gelen zamlarla birlikte dengeleyecektir ki birçok firma zaten zamlarını yaptı. Evet, şimdilik bu kadar. Evet, gelişmelerle ilgili bilgi vereyim. Faiz indirimi oldu. yüz elli baz puan biliyorsunuz. Ama dolarda hareket yok. Neden? Çünkü artık bizi çok da ilgilendirmiyor. Sadece bankaları ilgilendiriyor. Yani bankalar devletten daha düşük faizle para alabilmiş oluyorlar. Genellikle işte borsada banka hisselerinin artmasına neden olduğunu düşünebiliriz. Bunun yanında başka ne var? F E D'den güzel açıklamalar var. Artık işte enflasyonu da düzene sokmak amaçlı faiz arttırımını yumuşatabiliriz gibi konuşuyorlar. Tabii faiz arttırmazlarsa biliyorsunuz ki piyasa daha iyi yönde ilerler. Sanki böyle Aralık ayında, Ocak ayında güzel gelişmeler görebilecekmişiz gibi. Evet, herkese merhaba. Bugünün haberlerinden biraz bahsedelim. Ve dünün üzücü bir haberinden yirmi yedi milyar liralık öğrenci borçlarının silindiği söyleniyor. Bunlar tabi faizler mi, ana borçlar mı onu bilemedim. Bakmak lazım. Ee, borsamız bugün yatay seyir izlese de hisse senetlerinde güzel yükselişler vardı. İnsanlar mutluydu, yüzleri gülüyordu. Diğer yandan Fenrbahçe Stadyumu'nun adına Atatürk kelimesi eklenmiş. Bu da bizi çok mutlu eden, gururlandıran bir olay oldu. Kendilerine de teşekkür ediyoruz.
Ve günün ve dünün kötü haberi de Konya'daki hayvanlarla ilgili yaşanan hiç hatırlamak istemeyeceğimiz o sıkıntı, büyük bir canilik. Yani hepsini hepsini lanetliyorum. Lanet gelsin hepsine. Ve bu insanlar eminim ki bırakılacaklar. Normal hayatlarına devam edecekler ve benzeri şeyler. Bu akşamlık bu kadar.
Evet merhaba. Bugün de kulağıma çalınanlardan biraz bahsedeyim. Ee, bir hekim bir yıldır hekimlik yapıyor ve operasyonlara da katılıyor. Fakat diplomasının sahte olduğu ortaya çıkmış. Gerçekten mükemmel. Ee, Konya'daki barınağa basanlar tarafından barınağın önünde bir kamyonun içinde bu sefer çöp poşetlerine doldurulmuş kediler bulmuşlar. Canlı ve ölü. Karmaşık bir şekilde. Bu arada barınaktaki herkes çıkarılmış, hayvanseverler gözaltına alınmış ve barınağa kepçelerin ve çöp kamyonlarının girdiği söyleniyor. Yazıklar olsun, ne yazık ki. Ee, diğer yandan Cübbeli Ahmet Hoca demiş ki ekonomik bozukluk birçok günaha engel oluyor. Yani bundan memnun açıkçası. İnsanlar sefalet içindeyken günah işlemiyormuş. Bir de Rusya'daki biliyorsunuz bir paralı asker grubu var. Bu paralı asker grubu Avrupa'ya, Avrupa Konseyi'ne bir balyoz göndermişler. Ama tabi balyozun üstü kanlı bir şekilde göndermişler. Herkese günaydın. Mükemmel bir hafta olur umarım. Çok güzel haberler alırsınız. Bu hafta başında şimdilik duyduklarım şunlar. Ee, bu arada hafta sonunda bir fonu inceledim. Adı R T G. Daha çok robotik kodlama tarafında ismi geçen bir fon. Fakat içini güzel karıştırmışlar. Siz de inceleyebilirsiniz. Tefas nokta gov nokta tr'de fon yayında. Ben de uzun vade yatırımları bu fona yapacağım. Bir kısmını. Bunun yanında Orient Ekspres, birçoğunuza ismi tanıdık gelir. Yani Şark Ekspresi. bin sekiz yüz seksen üçte herhalde ilk seferini yapmış. Şimdi tekrar hayata geçiyor ve iki bin yirmi dörtte tekrar sefere başlayacakmış. Açıkçası heyecan verici. Neden? Çünkü İstanbul-Paris arası gidip geliyor. Bakalım gerçekten öyle olacak mı? TOGG tarafında bir e, haber var. iki bin yirmi yedi yılında daha çok halka ulaşabilir fiyatlarla bir model çıkaracaklarını söylemişler. Şimdilik bu kadar. Herkese güzel bir hafta diliyorum.
İyi akşamlar. Bir günü daha geride bıraktık. Piyasalardan bahsedeceğim ama Eskişehir'deki su yükleme A T M'sindeki görüntüleri gördünüz mü bilmiyorum. Açıkçası kahkaha attım. Bozulunca içeriye bir adam koymuşlar. Para alma bölgesinden eliyle sizin uzattığınız parayı alıyor ve işlemleri gerçekleştiriyor. Gerçekten mükemmel, her zaman herkesin aklındadır bu. Acaba içeride biri mi var diye. Biraz öyle olmuş. Diğer yandan piyasalar yatay seyretti. Yurt dışında bir düşüş vardı. Tabii bunun nedeni nedir? Brent petrol, yani benzindeki düşüş. Petroldeki düşüş diğerlerini de etkiledi. Ondan dolayı e, yurt dışı düşüktü. Yerli piyasamız yatay seyirdeydi. Onun dışındaki emtialar, dolar, altın, e, euro ve benzeri, onlar da yatay devam ettiler. Borsa tarafındaki problem büyüyor. Problem demeyelim ama bu hafta riskli bir hafta. Önümüzdeki hafta da riskli bir hafta. Çok fazla herkes piyasaya giriş yaptı. Parası olan herkes, duyan herkes giriş yaptı. İşte böyle oldu mu korkmak gerekiyor. Tarihte hep bu zamanlarda düşüşler yaşanmış. Ve bir iki haftada sıkıntı olabilir. Herkese iyi akşamlar.
Evet, bir salı gününden daha herkese merhaba. Bugün piyasalar yurt dışı özellikle yatay seyirde, biraz daha alımlar var. Neden? Çünkü Brent tarafındaki o sarsıcı düşüş geçti. Altın ve gümüşte küçük küçük yükselmeler görünüyor. Bunlar güzel haberler. E, kripto paralarda da birazcık hareketlenme var ama bu yükseliş başladı diyemeyiz. Diğer taraftan Konya'daki barınak açılmış ve sahiplendirmeler başlamış. Bir diğer duyduğum ilginç haber de e, Twitter ve Apple arasında geçiyor. Apple Twitter'ı App Store'dan silmekle tehdit etmiş. Tabii ki Elon Musk da dönüp demiş ki Apple her bir satın aldığınız şeyden yüzde otuz vergi alıyor, haberiniz var mı? Ee, ilginç, bakalım sonuç ne olacak. Bir diğer konuda altılı masa e, buluşmuş dün veya önceki gün. Çok da güzel aslında maddeler açıklamışlar. Ee, eşitlikçi maddeler olmuş. Ben beğendim açıkçası. Herkese iyi günler.
Herkese günaydın, merhaba. Düzce'de depremden sonra yanmaya başlayan suyu gördünüz mü? Kuyudan çıkan su yanmaya başlamış. İlginç, beyaz da köpükler çıkarıyor. İnsanın aklına değişik düşünceler geliyor. Diğer yandan piyasamız yatay seyirde açıldı. Biraz negatiflik var sanırım yurt dışından dolayı ama devletimizden, TÜİK'ten güzel haberler geliyor. yüzde üç nokta dokuz olarak büyüme gerçekleşmiş görünüyor. Büyüdük mü? Tabi bunu size bırakıyorum. Diğer yandan kripto paralarda yine hareket devam ediyor. Bir yukarı bir aşağı. Volatilite yine yüksek. Ne olacağı belli değil.
Ee, bugünlük de bu kadar olsun. Bir diğer önemli konu da ucuz krediler piyasaya çıkmaya başlıyor. Aralık gibi, Ocak gibi birçok banka, devlet çok ucuz ucuz para dağıtacak. Haberiniz olsun. Bunun için de şimdiden kredibilitenizi sağlam tutun derim. Umarım herkes için güzel bir gün olur. Tekrar görüşmek üzere.